Adana'da öfkeli bir akraba grubu yakınlarının boşanmasına neden olduğunu iddia ettikleri kadını dükkanını bastı. Taş ve sopalarla camları, masaları ve sandalyeleri kırdı. Ortalığı savaş alanına çeviren gruptan iki kişi gözaltına alındı. O anlar iş yerinin güvenlik kamerası tarafından da saniye saniye kaydedildi. Önce dükkan önündeki tabureleri... Sonra da yerden buldukları taşları savurdular, dükkanın camlarını yere indirdiler. Ya, Sopalarla bastıkları dükkanın önünü savaş alanına çevirdiler. <gülüyor> <gülüyor> Dükkan sahipleri ise o anlarda içeride korkuyla gitmelerini bekledi. Yani biz ikimiz tek tık ve dükkanı kendimizi kitledik. Görüntülerin adresi Adana. Genç kadın eşiyle birlikte gözleme dükkanı işletiyordu. Sonra dükkanına gelen bir çiftin boşanmasından sorumlu tutuldu. <laughs> öncelikle üzerime iftira attılar. Ben de gidip hesap sordum. Ben o ara boğazını falan sıkmış olabilirim. Onun hesap sorduğu anlardan görüntü yok ama hasımlarından aldığı yanıt güvenlik kameraları tarafından böyle kaydedildi. Ya, İftira tartışması büyük bir kavgaya dönüştü. Boşanan çiftin ailesi dükkanı bastı. Bir anda 20-25 kişilik grup geldik. Taş, sopa, tabure ne buldularsa attılar. Dükkan şimdilik kapalı. İki kişi de gözaltında. Ben dükkanıma gidip çalışmak istiyorum. Gel